Selamun aleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bağlama derslerimiz devam ediyor. Eskiden olduğu kadar çok sık video paylaşmasak da yine sizler için ara ara kanalımızda ders videolarımız yayına giriyor. Bu ders videomuzda da kısaca size bir konu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu akort konusunda bir şeye değineceğim. Bir karışıklığa mahal vermemek adına kısa bir bilgi vermeye çalışacağım. Derslerde ben ders videolarında anlatırken bakın şura re perdesidir arkadaşlar. Standardı re'dir. Mesela diyorum ki arkadaşlar bu dersimiz re karar üzerinde, pozisyon olarak re karar üzerinde işleyeceğiz. Akordumuz misal do, fa, si bemol ya da la diyez. Evet, do, fa, si bemol. Re karar üzerinde işleyeceğiz dediğimiz zaman bazı arkadaşlarımız diyorlar ki hocam akort do, fa, si bemol olduğu zaman burası re değil fa tonunu verir. Yanlış anlatıyorsunuz. Burası fa'dır fakat siz buraya re diyorsunuz diyorlar. Arkadaşlar bunu bu şekilde benim anlatmamın sebebi nedir? Bakın kısaca değineyim. Şimdi bilindiği üzere bura bir ders kanalı ve hepiniz genelde acemisiniz ve bağlamanızın üzerinde bakın bu uzun sap bir bağlama. Şöyle üzerinde notalar yapıştırılı birçoğunuzda. Şimdi ben standart la, re, sol çektiğimde burası perde olarak zaten re ve ton olarak da burası re'yi verir. Fakat do, fa, si bemol çektiğimizde burası fa tonunu verir. Şimdi ben anlatırken buraya re demek yerine buranın tonu fa olduğu için burayı fa olarak telaffuz ettiğimde içinizde işin özünü bilmeyen acemi olan arkadaşlarımız gidip bakın şurada fa yazan perdeye basacaklardır. O yüzden akordu her neye çekersek çekelim ben anlatırken perdenin kendi ismi üzerinden sizlere telaffuz ederek anlatıyorum. Yoksa elbette ki do, fa, si bemol çektiğimizde burası fa tonunu verir. Bakın şu an fa tonunda. Fakat dediğim gibi ben anlatırken buraya fa tonunu verdiği için burayı fa olarak telaffuz ettiğimde acemi birisi gidip şuradaki fa yazan perdeye basacak, karıştıracaktır ikisini. Bilginiz olsun. Ondan dolayı tekrar söylüyorum. Akordumuzu her neye çekersek çekelim, anlatımlarda perdelerin kendi standart isimleri üzerinden anlatıyorum. Bilginiz olsun. Sanırım anlaşılmıştır. Bakın standart la, re, sol çektiğimizde burası ton olarak da re'yi verir. Yani perdenin kendi ismi. Biz burayı si, mi, la çektiğimizde burası mi tonunu, işte do, fa, si bemol çektiğimizde fa tonunu verir. Çekildikçe akort değişik değişik akortlara bağlama çekildikçe buranın tonu değişir. Fakat perdenin ismi neyse ben bunu bu şekilde telaffuz ediyorum. Aynı şekilde bakın bura re, ortaya çıktığımızda bura sol perdesidir. Evet. Bakın sol, sol karar.
Fakat dediğim gibi akort değiştikçe ton değişir. Ben anlatırken tona göre değil, perdenin ismine göre sizlere anlatım yapıyorum. Bilginiz olsun. Sanırım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.